Ölüyoruz amına kodum.
Allah belanı versin senin.
Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor ya.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen?
Bak götüme.
Bir bakayım.
Bak bak bak, iyi bak.
Gel bir de suratıma sıç.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş.
Ay canım benim.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma.
Fıtı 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 fıtı.
Kaçsana lan!
Kaç kaç kaç! Lan bekle beni. Wow! Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Dur oğlum dur. Dur oğlum gel. Bir ya Resulallah ya.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Ebeninkini gördüm.
Elini indir, hareket yapma, amını ızını sikerim senin. Ne oldu? Küstün mü bana?